iki, bir. Evet arkadaşlar, bugün yanımda A H M Rap var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben de kaydı başlattım.
O, onunla beraber G M B oynayacağız. Bakalım bitirecek, bitirebilecek miyiz?
Arkadaşlar buraya eğer bu videoya eğer altı like gelirse Granny ile beraber çekeceğiz.
Aha. altı like değil on beş like olsun. Ama zaten kanala abone de olmuyorlar.
on beş çok oldu. Hayır, ikimizin toplam videoları on beş like olursa.
Ee, o zaman altıya yedi, benimkine yedi olsun sen.
Record yapacağız oğlum.
Ne altı? Neyse ben weapon key almaya gidiyorum.
Bir arkadaşlar işte
A H M Rap'ta selam elak.
nereden kaçacağız oğlum biz? Kapıdan mı?
Hayır hıyardan.
Evet. Evet.
Aha geliyor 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 geliyor.
En sevdiğim bana geldi.
Granny'den korkmamak için benim gibi cesur olmanız gerekiyor.
Arkadaşlar e, hangi arkadaşlar hangi görünüşten yap, yapmamızı istiyorsanız iki kanaldan da bakabilirsiniz. Ben niye böyle boş konuşuyorum ya? Sanki çok büyük bir kanal.
Evet, altı yüz on haberimiz var. Benim yirmi üç var da seninki.
Evet.
Granny geliyor araba. Saklansana bir yere.
Niye saklanıyorum? Lan arabaya giremiyorum.
Ben varım çünkü.
Allah Allah.
Geldi.
Allah. Fake atacağız.
Gel gel gel. Gel gel bili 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 bili.
Fake atacağız. Oğlum şunu kapat. Göremiyorum.
Gel bili bili bili.
Kaç! Veysel bas.
Gel bili.
Veysel geliyor.
Abi gel. Bili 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 bili.
Selamünaleyküm. Magi Babaşa. Kapıdan mı kaçacaktık?
Ahmet çabuk Ahmet gel.
Lan bilmediğim harita. Ben şuradan biber gazı var mı diye bakacağım. Dün kaç kere Granny'ye sıkmıştım Granny'yle. Biber gazını hemen bitirmiş. <laughs>
<laughs> Üç derken
Abi orada ben olacaktım ya. Aha gasolinayı buldum. Bir kapıdan kaçacağız.
gasolina o ges olan şey demek ha.
Arabadan mı kaçacağız? Benzin.
Hı.
Oğlum Allah.
Allahu Ekber.
Ya abi arabadan mı kaçacağız? Nereden kaçacağız?
Çoğucanlar.
Arabadan çevirmeden mı kaçacağız?
He çoğucan.
<laughs> Neyse dalga mı geçiyorsun ya?
Senin <laughs> yok patates ya.
Aha zincir kesiciyi buldum. <laughs> Ben bunu bilmiyordum zincirleri. Ne ne?
Ahmet ne kadar boş konuşuyorsun ya.
Neyse sen şunu şey.
La Granny.
Neyse ben Granny'e kilitleyeceğim.
Tabii Granny'den korkmamak için.
Arkadaşlar hastayım, o yüzden video yapamıyorum.
Ama bende weapon var.
Neyse git, Veysel git. Ne yapalım ben bana gelsin. Kilitleyeyim daha iyi.
Arabaya karıştı.
Kime geliyor?
Aha sana geliyor.
Aha bana gelsin.
Geber.
<laughs> İşlemedi.
Hadi lan taş.
Ha işlemiş bana. Ya ben o kadar burada mı saklandım ya? Arabadan kaçıyordum Veysel.
Om, araba, om, oraya saklanman da.
Abi sen bu haritayı biliyor musun? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ben biliyorum, Fattuki'yi de biliyorum.
Yemin et.
Lan çekil.
Ha örümcek odasında biliyorum.
Yok, yok örümcek arkadaşım değil.
Nasıl değil?
Göstereyim sana Fattuki'yi. Arabadan mı kaçıyor şeyden mi?
Arabadan.
Ahe meratta selam ela kelam ele.
Ben ben.
Ömer'in
Ya orada bu arada Patlukiye orada mı?
arabayla kaçalım. Oğlum nasıl kapak kurdu, daha yeni bayılttık.
Ya hani nerede?
O ses çıktı ya. Tık diye.
Belki Granny kocasını yaratır.
Granny kocası mı var?
Garajım Ya bak ben bunu var diyorum işte. Bak bak bak.
Bu duvarı arabayla kırabiliyor. Şöyle tak tak. Kapıda kim var?
E ben zaten arabanın bütün eşyalarını aldım ki.
Nereden kaçacağımız belli değil.
E Spark var. Şey var da.
Oğlum gel arabalarınkini var yerleştir.
Ben e, Karkey ne?
Kapıdan da kaçabiliriz aslında. Kapı da tam.
Oha, Granny sopası buldum. Karkey nerede?
Ben bulurum. Ah, arabayı.
Ya ben bu arada hiç bilmiyorum ya.
Ben bu Granny'den korkuyorum valla.
Ya uyansın ya.
Aha. Biber gazı.
Yemin et. Arkadaşlar ben bir ara gidiyorum.
O zaman ses çıkar. Orada gene yan.
Al.
Ne yapıyor? Aldım. Evet arkadaşlar. Aha. Ahmet Özcan al, seni kurtaracağım biber gazı. Aha orada. Değilmiş.
<laughs>
Birazcık ses çıkarmalıyız.
Arkadaşlar ben kaydım.
Aha geldi.
Hani.
Gitti. Geber lan geber. Pislik.
Oğlum biber gazı niye on kere sıkıyorsun ya?
Üç kere sıktım. İki tane kaldı. Al biber gazını. Granny'yi bayılttık hele şurada.
Ya biber. Kullanmayı mı biliyorsun biber gazını?
Evet.
Ben gaz Karke nerede?
Bilmiyoruz.
Yani bilmiyorum bu haritayı ya.
Ama Karki'yi bilmiyorum. İki ya. Oğlum gel kaptan kaçak diyor.
Ya yok oğlum ne kapısı?
Granny geldi. Granny geldi.
Nerede?
Granny geldi. Granny geldi.
Yemin et nerede?
Gözü aç sana geliyor.
Bana gelsin zaten ben öyle.
Fake atacağım eyvah.
Allah. <laughs> Arkadaşlar geber.
Geberdi geri zekalı. <laughs> Aa, aa Granny merhaba. Allah.
Arkadaşlar benim kaydım kapandı. Ya niye kapıdan kaçacağız?
Oğlum. Bak kaptan istiyorsun var mı?
Ben örümcek odasına gideceğim.
Gel lan geber.
Küçük değil ama büyük.
Arkadaşlar o büyük anlamayın. <laughs>
Büyük derken benim diğer videomu izlerseniz görürsünüz.
Lan aha o şeyi buldum hani açıcı var ya bilmem, aha silah parçası. Aha bir set. Her şeyi buluyorum ha. Siz hiç şurayı açmamışsınız videoda. Burada hiçbir şey yok çünkü neden arkadaşlar.
Bu harita değil. Neyse hemen ben çekici alayım.
Arkadaşlar benim kaydım kapandı, yeniden
Kapı için kırayım. Hu ha ha ha.
Ben şuraya bakayım.
Geber lan. Atamadım.
Aha burada Master Key var.
Atamadım. Getir. Orası nere?
Her şey yok.
Ora nere?
Ya örümcek odasından şu kapı kapısının yanına var ya.
Emre alırsın. Oh, he, oraya gitmeliyiz. Master Key kapı kaçtığında çok işimize yarar.
Bombaya bakacağım.
Ama benim videolarda normalde sesim.
O zaman Saf K, saf K, saf K. Aa benim bildiğim harita bu. Evet bu benim bildiğim. Ben bunu, bu haritada kaçamamıştım. Bir parça yok bu haritada.
Evet.
Çok zor, hatırlamıyorum nerede.
Evet.
Ya Allah. Kapıdan mı kaçacağım? İyi hadi kapıdan kaçacağım.
O aslında örümcek daha kolay da.
Arkadaşlar örümcekten ben istemiyorum. Bebek oyuncağı ben tek başıma kaçarım ya.
Dört bebek oyuncağı. Hayır şu tek kaş başına kaçarsın da.
Vallahi kaçarım tek başıma.
La gelsene o Granny onun beynini buradan gel.
Aha. Aküyü buldum.
Gray nerede baksana.
Allah.
Gray nerede? Gebermiş orada.
<laughs> Allah.
Ben şunu şuraya fırlat. O yanında mı? <laughs> Granny iç organlarına bakıyor.
Oha. Oğlum
Ağzı çok güzeldir. Yiyebilirsiniz.
buradan kaçınca aha bir bok olmuyor.
<laughs>
O hani merdivenler nerede? Bir tane adamdan kaçtı.
Anne baksana Granny'e. Granny'e bak.
Aha Gasolina'yı da buldum.
Grrr.
Gasolina burada.
Granny'e bakar mısın? Granny'e bakar mısın?
Oha karpuz buldum.
Granny'e bakar mısın?
Granny hala gebermiş.
Ha nerede?
Aha burada. Uyanmış.
Nerede bir bak bari.
Ya ne bileyim. Aa silah var. İki, ben iki tane silah parçasını da biliyorum. Aha kitap var.
Üçü de çok kolay yerlerde aslında parçanın.
Yemin ederim üç tane silah parçasını buldum. Biri burada. Biri mutfakta. Biri de...
Aha geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Diğeri nerede? Lan! Lan! Kapan koydu ha. Hem de bir.
La gelsin o. Onun burada kabartı. Granny'den korkmamak için benim gibi cesur olun.
İkincisi.
Hadi yallah.
Aha üçünü de buldum.
Abi, şu anda tüm işleri ben yapıyorum. Kaçtı.
Tamam sen silahları parçalarını koy.
Ben bitirdim ki her şeyi. Kaptan kaçmak için bir Master Key gerek. Kim olduğu bilinmiyor.
Ya en baştan başlayalım ya. İyi olmadı bu.
Gitti ya.
Heh, ben ne yapacaktım? Arkadaşlar birazcık aramızda sohbet ettik. Birazdan oyundan atar onu. Arkadaşlar dokuz dakika oldu. Neredeyse bitirmek üzereyiz.
Ya bence bitsin ya vallahi.
Aa, ben bitiriyorum. Seni bilmiyorum.
Abi ya iyi değil.
Master Key neredeydi?
Kapıdan kaç. Ya abi ya bence kapat artık. Sen öl öl beraber bitirelim abi ya.
Ahmet. Tamam öleceğim. Bir saat değiliz yapacağım. Neyse kitabı yerleştireyim öyle gebereyim. Bu da kapı mı kırmış? Ağlıyor Granny şu an. İyi.
Kaydı kapattın mı?
Yok.
Yemin et.
Ahmet şu anda beni kayıp.
Ya. Ha, açık. Hadi gelelim.
Evet arkadaşlar tabii ki de biz insan değiliz. Atız.
<laughs>
<laughs> Biz insan değiliz.
Arkadaşlar bitir.
Biz atız. Bebek olmadığı için atlıyoruz.
Hayır şey için aha.
Geberdim. Oh.
Aga be.
Müthiş.
O yerle Arka, aha bütün kapılar yeniden kapandı.
<laughs>
Yemin ederim aha.
Tüm şu anda her şey açık. Bir Master Key gerekiyor. Şarjım çok az. Millet. Benimki de o kadar az değil ya.
Tamam. Arkadaşlar.
Üçüncü günden, üçüncü günden başlayalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi ben kaydı kapanmış. Veysel'in kanalından eski yerlerini izlersiniz. Yani şimdi ben de kanala başladım.
Yürü lan yürü hadi.
Hadi öldürürüm.
Aslanım.
Silah.
Ahmet gel buraya gir. Ahmet buraya gir. Ahmet buraya gir.
Silah.
Buraya gir Granny.
Granny. Ooo, Granny merhaba. Spider Kid olacaktım.
Oğlum Granny geliyor. Buraya gir. Granny vuramaz. İstediğimiz yerde vuramıyordu. O da Granny. Sanki görmüyorum.
Selama.
Gel. Vuramıyor. Yeah. Gel bakayım.
Ya ben alacaktım, alamadım. Arkadaşlar eski yerini Veysel Veysel C R yedi kanalından izlersiniz.
İşte bu be. İşte bu.
Ya ben buradan basacağım Granny niye
Benim kanalıma da abone olun. Evet arkadaşlar şöyle Granny.
Neyse. Ya gebereceğim ha.
<laughs> Bas.
Merhaba Granny, selamünaleyküm. Oğlum Granny kapı nerede?
Kaç kaç kaç.
Is in hide and seek.
Bas bas. Bas bas bas.
Ya niye uzun yoldan gidiyorsun?
Yakalanacağız lan. Yakalanacağız. Kesinlikle hiç çıkarmıyoruz. Hiç de korkmuyoruz.
Arkadaşlar bu videoya...
yüz bin like gelirse Ahmet'i dövüyorum.
Ya beni niye ettiniz?
Girsene.
Hayır, örümcek odası benim işimdir arkadaşlar. Sana.
Master Key yok, ben geri zekalı.
Nerede mi? Mal orada mı dedim ben Master Key?
Hayır. Nerede? Burada örümcek odasında bir yerdeyim.
Ya hani kaçış yerinde var ya. Tornavidayı aldın mı sen?
Hayır.
Tornavidayı niye almadın?
Gidip birazdan alırım. Sen git al.
Arbelet mi alacağım?
Şeyde. Bilmiyorum işte en son Granny nerede bayılttıysan oradadır.
Sen çok zekisin.
Teşekkürler çok zeki olduğunu söylediğin için. İki numara.
İki numara.
Kaktüs vardır.
Buraya buraya gelmiyor mu emin miyiz?
Geliyor.
Ya. Gelmiyor bir şey gerizekalı.
Arabaya gelsene ya. Sen direkt zekalı.
I see you.
Nerede olduğunu biliyor ki önüne lan. Yukarıdan hemen gel orada. Patlıkaya aldığımız yer var ya. Orada.
Allah Allah.
Ahe merakta selam ya.
Sen hemen bombaya git. Arbalet de var. Ben arbalet.
Arbelet geldi. Pardon örümcek geliyor. Arbelet dedi. En son nerede geberttim ben Granny?
Ne bileyim ben arbalet odasına.
Yok yok bir aşağı in. Bir aşağı in. Eğer oraya gidersen seni döverim ha. Örümcek.
Ya ben direkt silahı alayım daha mantıklı. Aha burada. Silahla da şey yapılan o ses çıkarıyor. Burada ses çıkarıyor. Mesela
Gitme lan geri zekalı.
hemen bunu öldürüp kanayı da alıp senin yanına geleceğim.
Master Key. Ben de örümceğe bakıyorum.
Hayır, kapıdan kaçmak için bütün eşyaları almam lazım.
Master Key'i alsak zaten. Sen de kendininkini al kaçarız.
Bir sen de burada görevli öldürmüş.
Taklidimi yapma lan. Evet beni kıs
Ya gel artık ha eşek.
beni kıskanıyor.
Ben
Aha safti. Safta ne var?
<gasps> Bismillah, önümde bir anda şaka gibi çıkarsın.
Bismillah.
Granny'den korkan Granny.
Oğlum örümceği bir
Lan al artık kalk. Granny hem gözleri kör oluyor, hem kırmızı oluyor hem geberiyor. İzin hayran sik.
geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Ölüme neymiş?
Geri zekalı. <laughs>
<laughs> Dur ben şuraya gideyim belki.
Lan ben niye üstü çıkıyorum? Tamam ya. Koridorda değil miydi?
Oğlum ben dedim ya attım.
He patlık.
O aldığımız yer var ya.
Araba bir boka yaramıyor, yanlış yere yattım.
Nereye gitti şimdi bu örümcek?
Ya
Vallahi ben bu örümceği gebertirim.
bizim kaydan dur beni bekliyorum ne kadar. Lan niye gidiyorsun ya? Gitme gitme. Oh, oh, oh. Şimdi ben hemen gelip senin yanına gelip.
Vallahi örümcekten ki.
Bak şimdi bu uyanmıştır ha. Hep böyle örümcek odasına gidiyorum iki saniyeliğine bak.
O kapağın üstünden nasıl geçti?
Çünkü eski kapıydı. Bir, bir bölüm eski.
Bir bölüm mü? La bu örümcek de nerede ha?
Bizim hayran sik.
Aha. Şuraya gidiyor.
Ya örümcekten korkan örümcek olsun.
<laughs>
Kaçabiliyorsun zaten. Granny'den de bok bok çıkacak daha iyiymiş. Ee nerede?
Bir dakika.
Sana geliyor.
Tamam iyi.
Hop geber. Hop geber. Yanına geleyim mi?
Gelme, gelme.
Seni kurtaracağım.
Sen oyalı onu.
Seni kurtaracağım. Bak şimdi işte.
Sen şeye git. Evet, te, su odasına, su odasının yanında bir yer var ya.
Gel lan. Aha, gel gel.
Hayır sakın gitme, sakın gitme.
Gel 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 gel.
Bizim kaydensi.
Sen o, biz şeyi bitir artık ha.
Nereye gidiyor?
Biber gaz biberini. <laughs> Oğlum şurada zinciri gören var mı? Ben Master Key'i alayım. Sen Soft Key'i alırsın.
Al.
Aldım Master Key'i. Al sen Key'i.
Evet.
Nerede o şimdi?
Ben aldım şurada vardı. Canım da yetiyor. Orada niye gidiyor uzun yolda? Gelsene oğlum, ne korkuyorsun? Örümcekten korkan örümcek olsun. Geliyor.
Geliyor. Ha.
Dur dur ben kaldıracağım kaldıracağım. Dur.
Aldım. Gel lan buraya.
Wow! Oh my god! What the hell?
Aha geliyor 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 geliyor.
Örümcekten mi korkuyorsun oğlum sen?
Burada arkadaşlar şöyle geliyor.
Tamam ben saf ki. İçime bu yanmıştır ha.
Geldi bana, geldi bana, geldi bana. Uf.
Ben çok çıkarım.
Aç.
Kesin şimdi gelir ya.
Ne var ama?
Ya cutting players.
Tamam benim kaçmak için içime yarar.
Ya gerizekalı Granny.
Sen de. Geldi. Bana geldi.
Kim? Granny.
Evet. Koş koş.
Sen.
Ben kattık burada yarısı almam gerek.
Cutting, cutting players bende.
Gel gel gir.
Aa ne cutting players?
Oğlum ben sende ne geçiyor?
Ne? Bende de.
Oğlum ben de Master Key ile sende de mi Cutting Pliers istiyor? Tamam sen kat.
Ben ben dün de cutting pliers'ı bilmiyordum.
O Cutting Pliers'ı. İn ben de şunu alacağım. Hadi koş al Cutting Pliers'ı.
Sen al.
Sen al. Sen ben Master Key ile açacağım. Al çabuk.
Aldım.
Kaçtık. Evet arkadaşlar biraz Türkçe yapalım mı?
Altı dakikada kaçtık. Ha.
on yedi dakika <laughs> kendine bak.
<laughs>
Granny diye bakıyor. Oğlum ben bir şey fark ettim. Granny bizi sopasıyla bir
Veysel C R yedi on dedi abi, ben ne yaptım?
işte ne üstüme geliyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.